Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Yanımda kız kardeşim var. Arkadaşlar bugün sizlerle TikTok videosu çekiyoruz. Ee, yorumları yazmışsın abi, e, bugün yeni video aç. Ben de sizi kırmadan şimdi bugün ve yeni video çekeceğiz. Arkadaşlar inşallah umarım beğenirsiniz. Videolar çok güzel. Beğendiğiniz kadar beğenin arkadaşlar. Şimdi izliyoruz videolarımızı. Hadi başlayalım. Dur arkadaş. Dur arkadaş. Çok güzel hareket yaptı burada ya. Nasıl tırmanıyor lan bunlar? Helal be. <laughs>
Şarabı, öptüm arabı, çektim kafayı, çal dedi kavalı, çektim şarabı.
Uyumadın mı hala?
Uyumadım anne. Uyuyamıyorum. Zombiye döndüm iyice. Saat akşam ondan bir anda sabah beşe geçiyor. Kara delikten mi geçtim? Zamanı mı büktüm? Interstellar mı çekiyoruz burada?
Uyku düzenin bozulmuş senin.
Dünyanın düzeni bozulmuş. Benim uyku düzenim bozulsa ne olur? Güneşi göremiyorum. İmdat. Kuş oldum ya. Cik cik. Cik cik. Akşam yedide kahvaltı ediyorum. Gece birde akşam yemeği yiyorum. Öğün möğün yok. Bam bam bam. Midem diyor ki ne bu tantana? Spor mupor hep yalan oldu. Story'e atıyorum sonra bırakıyorum dumbbell'ı. Göbeğim çıktı. Spotify ve tüm müzik marketlerde. Özkan Sağın'dan göbeğim. Bir şeye beş saniye fazla odaklanamıyorum. Gözümün önünde Doğu Perinçek geliyor. Odamın tavanında Egemen Bağış var ya. Şu karantina bir bitsin, çıplak ayakla koşacağım sokaklarda. Bir çay kaşığı yüz on sekiz tane pirinç tanesi alırken bir tatlı kaşığı iki yüz on dokuz tane pirinç tanesi alıyor. Karantinada öğrendim. Kardeşimle plan yaptık, sırtımıza harita çiziyoruz. Çocuk iki binli diye dışarı çıkamıyor. Kaçıracağım onu.
Oğlum saçmalama. Beş dakikan varsa bak konuşalım.
Yaklaşık beş ayım var.
Uyumadın mı hala?
Uyumadım.
Kıyamete yakın bir zamanda yaşanacak olan ahir zaman hakkında çok detaylı bilgiler ve işaretler yer almaktadır.
Peygamberimizin verdiği bilgilere göre bu dönemde birbiri ardınca pek çok önemli olay gerçekleşecektir. Ahir zamanın ilk devresinde dünyada büyük bir bozulma ve karmaşa hüküm sürecek, ikinci aşamada ise gerçek din ahlakının yaşanmasıyla birlikte yeryüzünde barış ve huzur hakim olacaktır. Ahir zamanın ilk aşaması kıyamete yakın bir zamanda
A to Z ਤੇਰੇ ਸਾਰੇ ਯਾਰ ਜੱਟ ਆ। ਓ ਜੱਟਾਂ ਵਾਲੇ ਦਿਲ ਜੱਟਾਂ ਵਾਲੀ ਮੱਤ ਆ। ਵੈਲੀ ਹੋਇਆ ਮੁੰਡਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ਿੰਗਾਰਿਆ। ਹਾਂ ਉੱਤੋਂ ਲੱਗੀ ਪਹਿਲੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਅੱਖ ਨੀ।
On beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Sallandım yıkıldım.
Vallahi önce Çin'de küçük bir dükkanımız vardı Wuhan'da. Ondan sonra geliştirdik, limited şirket olduk. Bütün Çin'e yayıldık. Ondan sonra bütün dünyaya yayıldık. Küresel bir güç olduk. Vallahi işler iyidir. Her gün İtalya'dan, Amerika'dan ölüm siparişleri geliyor. Vallahi önce
عني فذا يوم عيد. سأترك يا رب ذنب مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم. أحبك ربي وهذا رجاي، لأنك تقبلني يا كريم. سأقبل يا خالقي من جديد، كما أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد. عصيتك ربي فأمهلتني وتسترني رغم أني عنيد، لأنك ربي غفور ودود.
Aşkım ne yapıyorsun? Tamam ben sarılalım artık. Gecikme tamam mı? Yok canım. Aşkım ne
Allah'ım, nimetinin zevalinden, verdiğin afiyetin gidivermesinden, musibetin birdenbire gelmesinden, bütün gazabından sana sığınırım. Allah'ım, uyduk biz ona hiç görmeden. İki cihanda onu görmekle nimetlendir bizi. Sabit kıl kalbimizi onun muhabbeti üzere. Daim kıl bizi onun sünneti üzere. Kat bizi onun ümmetine. Haşret bizi onun kurtulmuş zümresi içre. Doldur kalbimizi onun muhabbetiyle. Ne Allah'ım,
Şuraya bak ya, akşama kadar yemek, çamaşır, bulaşık, bebek. Bir de buna bak yatıyor. Camış gibi uyuyor ya. Ne oldu hayatım? Kabus mu gördün? Şuraya bak ya.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk bir tanem.
Nasılsın?
İyiyim bir tanem, sen nasılsın?
Bir şey unutmadın mı hayatım?
Ne unuttun bir tanem?
Bugün evlilik yıldönümümüz ya aşkım.
Bir tanem piyasada zaten korona var.
Aşkım ne koronası ya? Odunsun. Yemin ederim odunsun ya.
Odun olduğum doğrudur bir tanem. Odunum ama bir tek sana yanarım, tamam mı?
Hoş geldin hayatım.
Bazen evde o kadar canım sıkılıyor ki böyle gidip kapıyı açıp ooo kimler gelmemiş deyip gene kapatasım var ha.
Arkadaşlar polisler etrafta olduğu için hiç kimse dışarıda değil. Keşke hep böyle polisler gelse. Arkadaşlar polisler
O Çocuklarınız var ya, ömrünüzü harcadığınız, uğruna bir sürü günaha girdiğiniz, Allah'ın kurallarını çiğnediğiniz. Çocuklar için yapılıyor bunlar, torunlar için. Bir kere de anlattım burada. Aman çocuğumun düğünü güzel olsun diye kredi çekenlerden bahsediyorum. Günaha girdiğinizi söylüyorum. Çocuğunuzun rahatı, dünyalık rahatı için namaza kaldırmadığınız o çocuklarınız var ya. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam, tırnaklarını, tırnaklarını boyunlarına geçirecek anne babaların mahşerde. Baba bana niye öğretmedin Allah'ın kitabını diyecek. Ben demiyorum, Resulullah Aleyhisselam söylüyor. Bana niye Kur'an'ı öğretmedin? Bana niye bu emirleri öğretmedin? Bak senin yüzünden cehenneme gidiyorum diyecek. Evet. O, o çocuklarınız bunu yapacak. Ve diyecek ki Allah'a, ya Rabbi beni cehenneme atma. Bak annem babam var. Onları at da beni cehennemden kurtar diyecek o çocuklarınız. Ama merak, o çocuklarınız var ya.
Muhammed Aleyhisselam diyor.
Var mısın benim?
Allah'ın izniyle.
Var mısın benimle? Varın yoğun her şeyinle. Yaksa da yıksa da yanmaya ateşte. Varım seninle, varım yoğum her şeyimle. Yaksa da yıksa da razıyım seninle.
Bana senden bahset lütfen aynı deyimden. Olan biten aynı yerde değil de gel benimle. Aşalım varsa bütün dağları. Çözüm sensin, çözüldü kalbimin tüm bağları.
Var mı? Gel, geldim yetiştim. Gel bismillah. Bakalım. Ya Rabbi sen bunun sevabını bu videoyu izleyen herkesin anne babasına gönderiyorum. Ve beğenen herkese. Allah'ın izniyle gel, geldim yetiştim.
<laughs>
İsa aleyhisselam ölmemiş, semaya çekilmiştir. Cesediyle birlikte semada yaşamaktadır. Deccal'in fitnesiyle Müslümanların iyice bunaldığı bir sırada yeryüzüne inecektir ve icraatlarını gerçekleştirecektir. İsa aleyhisselam halen sağ olduğuna, ahir zamanda mutlaka yeryüzüne inerek Muhammed aleyhisselamın şeriatı ile hükmedeceğine ve Allah yolunda mücadele mücadele edecektir.
İsa aleyhisselam ölmemiş, semaya çekilmiştir. Cesediyle birlikte semada yaşamaktadır. Deccal'in fitnesiyle Müslümanların iyice bunaldığı bir sırada yeryüzüne inecektir ve icraatlarını gerçekleştirecektir. İsa aleyhisselam hala sağ olduğuna, ahir zamanda mutlaka yeryüzüne inerek Muhammed aleyhisselamın şeriatı ile hükmedeceğine ve Allah yolunda mücadele mücadele edecektir. İsa aleyhisselam ölmemiş, semaya çekilmiştir. Cesediyle birlikte semada yaşamak.
Ulan korona, bütün yabancı ülkelere ezan okutturdu. Şimdi var mısın Ramazan'da hepsine oruç tutturmaya? Ulan korona.
Allah'ın izni olmadıkça.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve görüşürüz.